Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber Kale Seramik'in yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Öncelikle ancak endeksteki durumu sizlere birazcık anlatmak istiyorum. Baktığımız zaman da endeks tarafında videolarda bahsettik, bangır bangır bağırdık. Özellikle 25 Eylül tarihinde söylemiş olduğumuz şeylerin gerçekleştiğini izledik. 8400 temasıyla düzeltme bekliyorum. Düzeltmeden sonra da dün dediğimiz 5 günlük hareketli ortalamadan da geri dönüş bekliyorum diye konuşmuştum. O durum tamamıyla gerçekleşti endeksteki bu düzeltme durumu. Şimdi katılı özel yayınımızda da endekse ilgili yeni yorumumuzu gerçekleştirdik ve özel indikatör sinyalimizle beraber trade edebileceğimiz videoyu da söylemiş olduk, bilgisini verelim. Şimdi Borsa İstanbul'da durum bu şekilde. Buralardan artık birazcık daha yatayda hareket bekliyorum. Peki Kale Seramik'teki durum ne? Yine Kale Seramik'te söylemiş olduğumuz ve sadece bizim söylemiş olduğumuz bir durum vardı. Bu sadece Kale Seramik için değil, İzdemir Enerji için, Enerya Enerji için ve diğer halka arzlar için de geçerli bir durumdu. Her halka arzda belli noktalar bahsetmiştik. Kale Seramik'te de 85 lira seviyesini bahsetmiştik. Bu seviye bir güç toplama bölgesi olarak adlandırmıştık. Bu seviyenin altında kapanış olmadığı sürece endeksteki durum düzeldiğinde ki faiz kararını orada da işaret etmiştik. Biliyorsunuz faiz kararından sonra 7600'lerden tekrardan 8400 hareketi geldi. O kararla birlikte yukarı yönlü bir hareket beklediğimizi söylemiştik. Yani bu tarihlerdeki videolarımız duruyor, izleyebilirsiniz. Bu güç toplama evresi, bu çıkış hareketi ve sonra düzeltme durumu. Düzeltme durumu Kale Seramik'te dün bahsettik, yine birazcık daha sert olabiliyor. Çünkü bu hisseler birazcık daha kırılgan. Küçük yatırımcının çok olduğu fonlar tabii ki daha burada çoğunluğu eline alamadı. Hatta büyük ihtimalle de bu tarz hisselerde şu anda bir savaş da dönüyor. Şimdi kim almış kim satmış ona da bakacağız. Ancak yine de bizim vermiş olduğumuz teknik hedefler tutarlılık bakımından sıkıntısı olmayan seviyeler. Bugünkü yukarı yönlü hareketlilikte dün bahsettiğimiz 102.90 seviyesi tam temasta direnç noktası olarak çalıştı. Aşağı yönlü satış baskısında da yine dün bahsettiğimiz 5 günlük hareketli ortalama tam bir destek noktası olarak çalıştı. 97.66 seviyesi üstünde yarın bir kapanış öğle saatlerine kadar devam ederse yukarı yönlü tekrardan 103 hareketini, 102.90 hareketini bizlere gösterecektir. Bu hareket devamında da endeksin durumuna bağlı olarak bir kırılım durumu söz konusu olabilir. Peki kim almış kim satmış bugün? Bir de onlara bakalım.
Aracı kurum dağılımı diyelim. Bugün alım tarafında Bank of America'nın olduğunu, BOFA'nın olduğunu görüyoruz. Güzel de bir lot almış. 97 liralık bir maliyeti var. TEB, QNB Finans Bank, Yapı Kredi ve Tacirler şeklinde ilerlemiş. Satıcı tarafta Yatırım Finansman, A1 Kapital, ING, AK ve İş Bankası'nın olduğunu görebilmekteyiz. Yarınki BOFA'nın maliyetini de göz önüne alırsak yukarı yönlü bir direnç hareketi birazcık daha kuvvetleniyor. Yani tabii ki sadece BOFA'ya göre bu yorumu yapmak çok doğru bir yorum değil aslına bakarsanız, ancak baktığımız zaman da şu anki bu yatay piyasayı seven kim? BOFA, Yatırım Finansman, birkaç tane daha kurum ekleyebiliriz. Bunlar bu yatay piyasayı çok sever arkadaşlar. Bugün alım varsa yarın bir yükseliş gerçekleşir. Sonraki gün bir düşüş olur. Tekrar yani trade. Anladınız mı? Olayları bu aracı kurumların bu yatay piyasada bu. Bakacağız. Yarın daha detaylı bir çalışmamız aracı kurum tarafında gerçekleşecek. Bugün alım tarafında olduğunu bilmemiz yeterli. Seviyelerimiz bunlar. Bu seviyeleri takip etmeye devam edeceğiz. Onun haricinde de şöyle tekrardan katıla özel yayınımızı izlemeyi unutmayın. Tüm seviyelerin detaylarını oralarda veriyoruz çünkü. Bir başka analiz videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.